Zihnin neden her şeyi kontrol etmek istiyor? Cevap bilinçdışında saklı. Sabah uyandığında planın hazır. Gün içinde yapacaklarını tek tek kafanda sıralamışsın. Ama bir mesaj, bir aksaklık ve bütün düzen yıkılıyor. Hemen kontrolü yeniden ele almaya çalışıyorsun. Çünkü o kontrol duygusu seni güvende hissettiriyor, değil mi? Peki ya her şeyi kontrol etmeye çalışmak seni yavaş yavaş tüketiyorsa? Peki kontrol ihtiyacının psikolojik nedenleri nelerdir? Kontrol ihtiyacı sadece dış dünyayı düzenleme çabası değildir. Bu ihtiyaç çoğu zaman iç dünyamızdaki karmaşayı, korkuyu, değersizlik hissini ya da belirsizlikle başa çıkamama halini düzenleme çabasıdır. Günlük hayatta fark etmeden bu ihtiyacın izlerini taşıyan pek çok davranışımız var. Gelecek belirsizdir ama bazı zihinler belirsizliği tehdit olarak kodlar. Her şeyi önceden bilmek istemeleri aslında hazırlıksız yakalanmaktan duydukları korkuyla ilgilidir. Yani ne olacağını bilmezsem baş edemem der. Örneğin Zeynep yeni bir işe başlayacak. Daha ilk haftasından tüm departman yapısını, yöneticilerin karakterlerini, en kısa yolu, en uygun molaları öğrenmek istiyor. Her ihtimali düşünerek defterine notlar alıyor. Ya geç kalırsam, ya hata yaparsam. Ama aslında Zeynep'in düzen arayışı geleceği öngörememe korkusunu bastırmak için. Aynı zamanda bazı insanlarda kontrol sadece bir düzen değil, bir kendilik koruma kalkanıdır. Yeterince iyiyim diyemedikleri sürece her şeyi kusursuz yaparak değer kazanacaklarına inanırlar. Yani mükemmel olmazsam yeterli değilim inançları vardır. Örneğin Barış bir sunum yapacaksa günlerce prova yapar. Slaytlardaki font bile onun için kriz olabilir. Biri ona güzel sunumdu dese bile ama bir yerde takıldım diye içten içe kendini suçlar. Kontrol onun değersizlik duygusunu yönetme şeklidir. Hayatında bir noktada kontrolünü kaybedip acı yaşamış insanlar gelecekte o acıyı yaşamamak için kontrolü elden bırakmaz. Onlar için kontrol etmek tekrar aynı yere düşmemek demektir. Yani bir daha başıma gelmesin diye her şeyi kontrol etmeliyim gibi bir inançları vardır. Örneğin Merve çocukken anne babasının boşanma sürecinde hiçbir şeye müdahale edememiştir. Şimdi yetişkin olduğunda her şeyi önceden planlamak, sürprizlerden kaçmak ve insanları yönlendirmek onun için bir hayatta kalma stratejisi haline gelmiştir.
Bazı insanlar için kontrol etmek, başkalarına güvenememenin de doğal bir sonucudur. Çocukken yardım görmeyen bireyler yetişkinlikte tek başıma halletmeliyim inancıyla kontrolcüleşirler. Yani kimse işini doğru yapmazsa ben yapmak zorundayım derler. Örneğin Ali bir ekip çalışmasında her görevi kendisi yapmak ister. Çünkü diğerleri eksik yaparsa bütün iş bozulur diye düşünür. Ama zamanla hem yorulur hem de diğerleri de ona güvenmemeye başlar. Kontrol ihtiyacı bazen aşırı sorumluluk duygusunun bir uzantısıdır. Herkes iyi olsun diyerek hareket eden kişi bir süre sonra başkalarının mutluluğunu da kontrol etmeye çalışır. Yani her şeyin düzgün gitmesi benim sorumluluğum inancı gelişir. Örneğin Didem bir tatil planlarken bile herkesin ihtiyaçlarını düşünür. Otel seçiminden yemek saatine kadar her detayı organize eder. Çünkü bir şey eksik olursa herkes mutsuz olur ve bu benim hatam olur diye düşünür. Kontrol ihtiyacı çoğu zaman bilinçsizce geliştirdiğimiz bir baş etme mekanizmasıdır. Bizi güvende tutar, yeterli hissettirir ya da geçmişin yaralarını sarmaya çalışır. Ama uzun vadede bizi yorar ve ilişkilerimizle aramıza duvar örer. Peki, hayatım benim elimde değil mi? Bu sorunun psikolojik bir yüzü vardır. Evet, sorumluluk sende. Ama kontrolle sorumluluk aynı şey değildir. Sorumluluk esneklikle yürür. Kontrol ise sertlik ve katılık ister. Hayat senin ellerinde. Ama sadece avuç içi kadar bir yerin gerçekten senin elindedir. Geri kalanı akıştadır. Eğer her şey benim elimdeyse neden bu kadar kaygılıyım? Eğer her şey benim elimde değilse neden sürekli suçluluk hissediyorum? Birçok insan bu sorunun ortasında sıkışır. Çünkü bize ya kaderci ya da kontrolcü olmamız gerektiği öğretildi. Ya her şey bizim elimizdeymiş gibi hareket ederiz ya da hiçbir şeyin bizimle ilgisi yokmuş gibi. Oysa psikolojik denge ikisinin ortasında yatar. Etki edebildiklerine odaklan, edemediklerini bırakmayı öğren. Sürekli kontrol etmek zihinsel olarak alarmda kalmak demektir. Bu da zamanla anksiyete, yorgunluk, ilişkilerde gerilim gibi sorunlara yol açar. Eğer sürekli her şeyi planlamaya, düzeltmeye, öngörmeye çalışıyorsan beynin aslında hiç dinlenemiyor. Her ya şöyle olursa sorusu seni potansiyel bir tehlikeye hazırlıyor gibi davranıyor. Ama bu alarm sistemi senin hayat kaliteni çalıyor.
Kontrolü bırakmak güçsüzlük değil, esnekliktir. Bırakmak, teslim olmak değil, gerçekçi alanlara odaklanmaktır. Kabul ile pasiflik karıştırılmamalı. Esneklik, psikolojik sağlamlığın temelidir. Bir kayık düşün, kürek sende. Ama rüzgarı, akıntıyı, hava durumunu kontrol edemezsin. Akıntıyı inkar etmek yerine ona göre kürek çekmek hayatı daha sürdürülebilir kılar. Eğer her şeyi kontrol etmeye çalışıyorsan, sana fayda sağlayacağını düşündüğüm birkaç farkındalık önerisinde bulunacağım. Kontrol alanı çemberi yapabilirsin. Nasıl yapacaksın peki? Bir kağıda üç bölge çiz. Birincide kontrol edebildiklerim, ikincide etki edebildiklerim, üçüncüde kontrol edemediklerim. Günlük hayatta karşılaştığın olayları bu üç alana dağıtabilirsin. Aynı zamanda belirsizliğe maruz kalma egzersizi de yapabilirsin. Peki nasıl yapacaksın? Günde küçük bir belirsizliği planlı olarak yaşa. Örneğin ne izleyeceğini seçme, biri seçsin. Gününü planlama, kendiliğinden oluşmasına izin ver. Aynı zamanda nefes farkındalığı egzersizi de yapabilirsin. dört yedi sekiz nefes tekniğini deneyebilirsin. dört saniyede burnundan nefes alıyorsun. yedi saniye tutuyorsun. sekiz saniyede de yavaşça ağzından nefes veriyorsun. Bunu birkaç kez tekrarlayabilirsin. Hayat senin ellerinde ama her detayı senin kontrolünde değil. Asıl özgürlük bunu kabul ettiğinde başlıyor. Kontrol ettiğin şeylerin içinde huzur, etkileyemediğin şeylerin içinde ise bilgelik gizli. Bugün neyi bırakabilirsin? Belki sadece bir planı, belki de bir beklentiyi. Ama o küçük bırakış seni büyük bir rahatlamaya götürebilir.